VAVI Software YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'daki tuple'ların biraz daha detaylı bir şekilde yani işlemlerini göreceğiz. Şimdi Python tuple'lar nedir arkadaşlar? Biz tuple nasıl oluşturuyorduk? MyTuple adında bir değişken oluşturalım hemen. Eşittir diyoruz. Sonrasında parantez içerisine yazdığımız değerler, örnek veriyorum elma, yine meyvelerden gidelim. Armut, bir de mandalina olsun yine. Bu bir tuple'dı arkadaşlar. Tuple'ın özellikleri neydi? Tuple'ları biz değiştiremiyorduk arkadaşlar, içindeki verileri. Sıralıdırlar ve değiştirilemezler. Yani gidip de elmayı değiştiremezsiniz. Öyle bir şansınız yok arkadaşlar sizin. Şimdi hemen örnek arıyorum sizlere örnek gösterebilmek adına. Şimdi aynı özelliği direkt tuple'larda da yapabiliriz. Biz len fonksiyonunu kullanıyorduk arkadaşlar. Len fonksiyonu neydi? Print diyorsunuz. Geliyorsunuz açtıktan sonra my tuple derseniz ve kaydederseniz. Sonrasında biz kodumuzu nasıl çalıştırıyorduk? Python 3 diyoruz. Ders 11.py diye çalıştırdığımız zaman uzunluğu 3. Yani diyor ki senin tuple'ında 3 tane eleman var. Birinci eleman, ikinci eleman ve üçüncü eleman olarak değiştirmeyeydim iyiydi. 3 tane elemanım var diyor. Ama eğer ki şöyle bir şey olursa gelelim. O tuple örneğiyle ilgili bir şey göstereceğim çünkü şimdi sizlere. Şimdi deneme olsun, bu örnek olacağı için bir değişken adı düşünmeyelim şimdi ona. Gelelim şöyle apple yazalım. Hani elma anlamında İngilizceye çevirelim. Print diyelim, sonra type diyelim. Açıp eğer ki denemenin tipini öğrenmek istiyorum derseniz ve çalıştırırsanız string olarak verir. Yani eğer ki bir tuple oluşturuyorsanız burada bir eleman koyarsanız bu bir string olarak döner ve tuple olarak gelmez. Gelelim hatta burayı da çalıştıralım. Burayı görün. Type diyelim. Sonra gelelim my tuple dersek eğer geri alalım hemen orayı. Kaydedelim. Gelip çalıştırdığımız zaman birincinin tipi tuple, ikincinin tipi string. Ha derseniz ki benim sadece tek bir elemanlı tuple'ım olacak. Orada gelip şöyle ufak bir detay vermeniz gerekiyor. Virgül yazarsanız eğer oraya ikisi de tuple olarak gelecektir. Çünkü tuple'da hani öyle bir şansınız yok. Gelip de sadece tek bir değer girerseniz bu bir tuple olmaktan çıkar. Bu bir sizlere string olarak döndürür veriyi. Onun harici her türlü veriyi barındırabilirsiniz arkadaşlar tuple'ların içerisinde. Hani şöyle hemen sileyim şuraları. Hatta en üst satırı silmeyeyim. Şöyle şuraları sildim. Bura armut değil de işte boolean değerlerimiz neydi? True olabilir. Şurada geliriz. Şurayı da mandalinayla geri açalım burayı. Şöyle bir sayı yazarız arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman tabii bir şey çıkmayacaktır. Print yazdırmamız lazım öncesinde. Print deriz, my tuple deriz. Sonrasında aşağıya gelelim. Print diyelim. Tipini öğrenelim. My tuple diyelim. Kaydedelim.
Çalıştırdığımız zaman class'ı yine tuple olabiliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Siz istediğiniz kadar veriyi içeride tutabilirsiniz. Boolean değeri olabilir bu. İçerisinde işte sayı değeri tutabilirsiniz. Yani integer olabilir, float olabilir. Ya da gidip de içinde bir string tutabilirsiniz. Bununla yana herhangi bir sorununuz yok arkadaşlar. Sonrasında tuple'ı nasıl oluşturuyorduk onu göstereceğim şimdi sizlere. Gelelim hemen şöyle şuradan. Elimizde şöyle bir veri var bizim. Hatta direkt şuradan alayım ben bunu. Bir saniye arkadaşlar. Bekleteceğim kısa bir süre. Bizim elimizde şöyle bir veri var. Biz bunu ne diyorduk arkadaşlar? Liste diyorduk. Yanlışlıkla sesi açtım. Şöyle açalım burayı. Silelim burayı. Kaydettik. Sonra geldim çalıştırdım. Ve tipini öğrenmek istiyorum. Print dedim. Type dedim. Sonra parantezimi açıp my tuple dersem, pardon, çalıştırırsam class'ımız list olarak geldi. Ben gelirim. Buraya derim ki tuple derim. Açarım. Sonra en sonuna gelirim satırın. Değiştiririm. Çalıştırırım. Kodu çalıştıracağınız zaman bunu tuple haline çevirir. Şu şekilde. Yani tuple yazıp parantez açıp kapatıp içine değiştirmek istediğiniz veriyi yazarsınız. Ve artık yeni tipimiz tuple olarak gelmiş olur arkadaşlar. Şöyle bir detay vardır arkadaşlar. Tuple'lar sıralıdırlar. Değiştirilemezler. Yine söylüyorum. Ve içindeki üyelerin, yani içindeki verilerin yinelenmesine izin verir arkadaşlar. Hani aynı anda birden fazla veriyi yan yana dizebilirsiniz. Hani true yazıp bir daha true yazabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu niye söylüyorum? Kümelerde bu durum böyle değil. Gelince anlatacağım arkadaşlar. Ona da sonrasında tuple'lara nasıl erişilebilir? Hani erişimden kastım hani string değerleri veriyorduk. String diyorum, çok özür dilerim. İndeks değerleri veriyorduk arkadaşlar. Geliriz sonra. Şurada myTuple'ın içindeki 0. indeksi bana yazdır derim ve yazdıracağı değer elma olur. Hatta şurayı sileyim. Şurayı sileyim. Geleyim şurayı da sileyim. Bizim ilk indeksimiz neydi? Elmaydı. Yani gelip burayı 1 yaparsak bize true değerini döndürecektir. Çalıştırdığımız zaman true değerini gönderecek. Hani indeksleme olayı aynı şekilde ilerleyecek. Tekrardan örnek vermemi isterseniz hani yine ayrı ciddi anlamda bir tekrardan oturup video çekebilirim. Ama hani örnek veriyorum. Gelip buraya -1 yazarsanız ne olacağını zaten hani listelerde falan anlattım. Gelip bize -1. yani sıfırdan şura 0, -1 deyince tekrardan terse dönecek ve oraya yazacak arkadaşlar. Yine indeks aralığı da aynı şekilde. Gelip şurayı direkt kopyalayıp göstereyim ben size onu. Şöyle kopyalayayım, tek tek yazmayayım. Command C dedim.
Şurayı da aldım ve ekledim arkadaşlar. Dedim ki bana ikinci indeks ile 5. indeks arasını yazdır. 5. indeksin arasını, hani 5. indeksi sayma. Şimdi çıktıyı almadan görelim. 0. indeks, 1. indeks ve 2. indeksimiz cherry. 3. indeksimiz orange, 4. indeksimiz kiwi ve 5. indeksimiz melon. Ama melonu yazdırmayacak. Neden yazdırmayacak? Çünkü 5 orada, yine söylüyorum. Hani tekrar olsun. Oradaki 5 değeri bizler için e kadar anlamına geliyor. Hani 5'e kadar yazdır. 5'i bana yazdırma. Gelip gördüğünüz zaman cherry, orange ve kiwi değerlerini yazdırıyor arkadaşlar. Hani diğer verileri de aynı şekilde işleyebilirsiniz. Ya kursu bilerek böyle anlattım. Dediğim gibi kurstan tam bir verim almak için videoları baştan izlemeniz gerekiyor. Hani yoksa hani işte direkt gelip tuple'ları sadece tek başına öğrenemeyebilirsiniz. Çünkü yani örnek veriyorum, ben listelerde şu indeks olayını anlattım ama gelip de burada hızlı bitmesi için hani kursa sürekli devam eden kişilerin daha hızlı ilerlemeleri için çok fazla detaya girmiyorum. Onlar zaten hani görmüş oluyorlar. Eğer siz de yani yeni izliyorsanız bu videoları gidip de ilk videodan itibaren izlemeniz sizlerin de hem eğitimi tamamlamanız açısından iyi olur. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, hani izleyici çekmek amacım değil. Eğer ki başka bir kursa başladıysanız ve ilerlediyseniz Tuple'a kadar geldiniz. Tuple'dan sonra gelip benim kanalımda izlemeyin. Hani yine <laughs> izleyebilirsiniz. Bundan yana hiçbir sorunum yok. Ama sürekli kurs değiştirirseniz çok sıkıntı olur sizler için ve yani şey gibi düşün. Her şeyden biraz öğrenmeye çalışıp bir şeyden hiçbir şey öğrenmemekle aynı mantığa gelir. O yüzden dediğim gibi eğer bu kursa da başlayacaksanız şayet sıfırdan başlamanız daha iyi olur. Yani şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Sonra tuple'larda gelelim. Tuple'a geri dönelim. Tuple'larda güncellemeleri yapmak istiyorum ben. Diyorum ki bir listeye dönüştüreceğim ben bunu diyorum. Geliyorum. Şurayı silelim hemen. Tamamını sildim. X değerimiz var bizim bir tane. Ve bir tuple açtım. Elma dedim. Armut dedim ve bir tane de kivi olsun. Kivi az önce geldi aklıma, canım da çekti aslında. Aşağı gelelim, sonrasında y diyelim. List diyelim. X diyelim. Ve sonrasında y'nin birinci indeksini diyorum ki ben gel oraya. Birinci indeksimiz ne bizim? Armut. Oraya mandalina yazdır. Geliriz sonrasında aşağı. Sonrasında deriz ki x eşittir tuple deriz. Sonra gelip buraya y değerini yazarız. Yazıp bitirdikten sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Print x deriz. Çalıştırdığımız zaman elma, mandalina ve kivi geldi. Şimdi ne anlatmıştım ben? Tuple'lar değiştirilemezler demiştik. Yani gelip de siz buraya eğer ki işte x üzerinde hani direkt tuple üzerinde bir değişiklik yapmak isteseydiniz yapamazsınız. Çünkü tuple'ın öyle bir özelliği yok. Tuple'ın zaten amacı hani şeylerden, listelerden farkı değiştirilememez olması. Ama dediniz ki illa ben değiştirmek istiyorum. Hani bu veri sonrasında gelip eklenecek oraya. Ben listede kullanmak istemiyorum.
X değerini alırsınız, ilk başta listeye çevirirsiniz. Sonrasında o listeye çevirdiğiniz değerin ilk indeksini ya da ekleyeceğiniz yere ekleyeceğiniz veriye girersiniz. Sonrasında x değerini alırsınız. X değeri eşittir olur. Hani burada zaten tuple'dı. Sonrasında biz onu değiştirdik ve buraya geldik. Y değerini diyoruz. Sonrasında tuple'ı nasıl dönüştürüyorduk? Tuple yazıp parantez yazıp içine değiştirmek istediğimiz veriyi giriyorduk. Burada da yaptığımız şey tam olarak o arkadaşlar. Öğe eklemek için de yine aynısını yapacağız. Hani mesela buraları anlatmam gerekiyor ve anlatıyorum. Ondan yana hiçbir sorun olmuyor. Hani örnek veriyorum, indeksleme olayınız geçen derste anlattığım için sizin de çok fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Sonra geldim list dedim. X dedim. Şurayı list, evet yanlış mı yazdım? Hayır, yanlış yazmadım. Tamam, doğru. Aşağı geldim. Y append dedim. Çok özür diliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir kapı çaldı, oraya bakıp geldim. Şimdi ben şurayı sileyim tekrardan, unutmayayım ben de, yanlış olmasın. Şimdi bizim bir tekrar y değeri açıyoruz. List diyoruz. Ve o listin içerisine x değerini, yani elma, armut, kiviyi içeren tuple'ı ekliyoruz. Sonrasında bu y değerine append diyorum. İşte orange eklemek istiyorum ben. Aşağı geliyorum. İşte x diyorum. Eşittir tuple y diyorum. Ve kaydettiğim zaman gelip çalıştırırsanız eğer elma, armut, kivi ve orange. Yani daha doğrusu portakal, dur şöyle. Türkçe ilerleyip İngilizceye dönüştürmek istemiyordum ama şöyle. Kaydettiğim zaman geliyor ve veriyi ekliyor. Sonrasında tekrardan tuple'a çeviriyoruz. Sonrasında bakıyorum başka ne anlatabilirim. İşte remove metodu vardı. Remove metodu neydi mesela? Geliyordu işte veriyi siliyordu. Örnek veriyorum del komple siliyordu. Hani bu detayları zaten dediğim gibi listeye anlattığım için tekrardan burada değinmiyorum. Örnek göstereyim ya. Örnek göstereyim ben. Şöyle gelelim. Şurayı remove diyelim. Sonra şuradan elmayı silelim. Kaydedelim. Armut ve kivi kaldı. Şimdi remove neydi? Verilen indeksteki değeri tutup siliyordu arkadaşlar. Biz ne yaptık? Elma değerini girdik. Remove y'yi biz listeye çevirmiştik. X değerini. Elmayı siliyor. Sonrasında tekrardan tuple değeri içine alıyor arkadaşlar. Sonrasında bir de del metodumuz vardı. Del metodunu hani az önce remove'da gösterdim. Hani del metodu da listelerdekiyle aynı şekilde kullanacaksınız arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim ya. Bir zararı yok bize. Yani biraz zaman kaybı olacak ama o da normaldir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Emeksiz yemek olmuyor ne yazık ki. Print x diyoruz, kaydediyoruz. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi veri gidiyor tamamen. Evet, verinin gitmesi normal. Çünkü diyor ki x değeri bulunamadı. Abi zaten x değerini silmiştik. Ben nerede hata yaptığımı bilmiyorum, bakacağım. Evet, hata vermesi normal çünkü biz tuple uğraşıyoruz. Tuple'daki veriyi değiştiremiyoruz. Çok özür dilerim. Del'i de anlatmak istemiştim. Onu unutmuşum ben. Sonrasında bir tuple'ı açmak tarzı bir olayımız var bizim arkadaşlar. Şimdi onu nasıl yaparsınız? Gelirsiniz şöyle yazıp bitirdikten sonra daha rahat anlayacaksınızdır. Şurayı clear diyelim. Gelelim aşağı yukarı tekrardan. İşte meyveler olsun. İşte pardon.
Apple. Birini İngilizce birini Türkçe yazıyorum ya. Allah sonumuzu hayretsin. Banana ne olsun? Cherry olsun o da. Gelelim sonrasında. Şöyle bir detay yapacağız arkadaşlar şimdi sizinle. Green dediniz. Yellow dediniz. Sonra red dediniz. Onu da eşittir. Fruits, meyveler daha doğrusu. Aşağı geldin, sonra print dediniz. Şunları şöyle arttıralım. Geldik buraya. Green dedik. Aşağı geldik. Yellow dedik. Sonra şuraya geldik. Red dedik. Kaydettik. Çalıştırdığımız zaman Apple, banana ve cherry'yi yazdırdı. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? İlk neyi yazmışız mesela? Green değerini yazdırmışız. Green değeri ne arkadaşlar bizim için? Apple. Yani hani şöyle yapıyor. Şuradaki tuple'da şu 3 tane veri var ya. Green'i Apple'a, Yellow'u banana'ya, Red'i de cherry'e gönderiyor. Ve bu şekilde verileri ayırıyorsunuz birbirinden. Hani tuple'ı açıyorsunuz, öyle anlatayım. Bir kutu düşünün. Kutudan hepsini tek seferde çıkartmak yerine bölüyorsunuz birkaç parçaya. O şekilde çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu veri kullanılma sebebi bu arkadaşlar. Sonrasında eğer ki değişken sayısı değer sayısından az ise bizim bu yıldız tarzında bir değerimiz var. Hani yıldız çarpı işaretini düşünün. Değişken ismini ekleyebilirsiniz ve değerler değişkene bir liste halinde atanır. Onu nasıl yaparız? Geliriz şuraya. İşte gerisini de Türkçe yazacağım. Elma, aynılarını yazacağım. Muz yazsak yeter mi? Yeter herhalde. Sonra geldim şuraya. Dedim başına bir tane yıldız ekledim. Kaydettim. Çalıştırdığınız zaman ne yaptı? Red değeri geldi. Şuradaki verileri, geriye kalan verileri bir liste içerisine aldı. O şekilde yazdırdı arkadaşlar. Hani anlatmak istediğim şey bu size burada. Sonrasında geliyorum. Başka ne değer verebiliriz? Bu arada bu red, green, yellow değerleri kendim atadım. Hani gelip buraya Kadir de yazabilirsiniz. Şuraya Kadir diye düzelttiğiniz zaman kaydedip gelip çalıştırdığınız zaman yine yazacaktır. Hani bunlar şey mesela buna biraz renklere göre verdim. Hani buraya işte yellow'da muz sarı, şey sarı olur vesaire. O mantık üzerinden düşünün. Şimdi döngü tuple'ları var. Döngüleri anlatmadığım için sizlere burayı anlatmayacağım şu an. Onları oraya geldiğim zaman hani listeleri falan da anlatacağım zaman daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sonrasında işte listelerde ne yapıyorduk? Birleştirme yapıyorduk. Tuple'ları biz değiştiremiyorduk ama tuple'ları birleştirebiliriz arkadaşlar. Geliriz. Şuraya A, B ve C değerini yazdırdık. Sonra aşağı geldik. Tuple 2 dedim. Eşittir 1, 2 ve 3 değerlerini aldım. Tuple 3 dedim. O da eşittir. Tuple 1 artı tuple 2 oldu arkadaşlar. Sonra gelip print yazıp Tuple 3 dersem eğer, kaydedersem bunu da gelip çalıştırdığımız zaman tuple'ları birbirine birleştiriyor ve direkt tek bir tuple içinde bunu bizlere veriyor. Hani anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar size. Onun harici bir tuple'ın içindeki içeriğin hani belli bir sayıda arttırmak istiyorsunuz. Hani örnek veriyorum, bir A değeri var. A değerini birden fazla yapmak istiyorsunuz. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Hani nasıl yaptığınızı anlatabilmek için. Geldiniz sonrasında işte tuple birimiz var bizim. Sonra işte tuple 2 olsun bu da. Tuple 2 olsun. Hiç şey yapmayalım. Benim değişken adı bulmayalım. Gelip çalıştırdığınız zaman aynı değeri iki kere, yani bir tuple'ı ikiye çarptı ve o şekilde yazdırdı size arkadaşlar. Hani buradaki ya bildiğiniz çarpma işlemi. Yani tuple 2 eşittir tuple 1'deki verilerin 2 ile çarpılmış hali. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Onun harici geliyorum tuple'da, son bir tuple'daki yöntemler kaldı arkadaşlar. Tuple'daki yöntemler nedir? Biri count'tur, biri index'tir. Hani indeks numarasını bulma ve toplama vesaire olayları var. Onları da dediğim gibi zaten bir alıştırma yapacağım. Bundan herhalde şeyden sonra, setleri ve sözlükleri anlattıktan sonra işte döngüler başlıyor. Onları bitirdikten sonra Python alıştırmaları adında bir video çekeceğim. Orada hepsini anlatacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tuple'lar da bu kadardı. Diğer dersimizde artık Python'daki set objelerini, yani kümeleri işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.